Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Sercan İgrek, İngilizce öğretmeniniz. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda past continuous tense işleyeceğiz arkadaşlar. Devam eden geçmiş zaman da deniyor Türkçe'ye çevirdiğimizde. Bu sekizinci videomuz olacak A bir A iki gramerde. Bu videodan sonra da Present Perfect Tense'i anlatacağım. Umarım onu da izlersiniz. Umarım şimdiye kadarki videolarda seri halde izlemişsinizdir. Çünkü izlediğinizde çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Hem konu anlatım hem alıştırmalar size kesinlikle faydalı olacaktır. Arkadaşlar bu dersi yine More and More'un Z kitabından anlatıyorum. More and More güzel bir kitap hazırlamış. Ben de faydalanıyorum. Tüm More and More ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum. Kurmay Y L T ailesine de teşekkür ediyorum. Lütfen eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bu sayede daha fazla kişi keşfeder ve daha fazla kişi bu videodan yararlanabilir. Ve henüz kanala abone değilseniz kanala da abone olabilirsiniz. Bizler daha buradayız. Kanal gittikçe büyüyor. Çok daha güzel videolar sizleri bekliyor olacak. Haberiniz olsun diyorum. Ve hadi dersimize başlayalım. Evet, past continuous tense yani devam eden geçmiş zaman diyoruz arkadaşlar. Yani geçmişte başlayan bir olay olacak ve bu olay bir süre devam edecek arkadaşlar. Biz bunda ne yapacağız? Past continuous tense'i kullanacağız. Past continuous tense'i kullanırken de her zamanki gibi cümleye özneyle başlıyoruz. Daha sonra da özneden hemen sonra was ya da were yazıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra da ana fiilimize ing takısı getiriyoruz. Yani was were artı ing. Çok kolay aslında. Geçmiş zaman daha önce işledik zaten bir önceki dersimizde. Kurallar hemen hemen aynı. Orada ne yapıyorduk biz? Eğer isim cümlesi ise was were kullanıyorduk. Fiil cümlesi varsa da fiile ed takısı ya da fiilin ikinci halini yazıyorduk. Burada ise ne yapacağız? Ing takısını kullanacağız. Yani was were artı fiile ing takısını getireceğiz arkadaşlar. Bakın şu örneğe. It was snowing heavily at three o'clock yesterday. Dün saat üçte yoğun bir şekilde kar yağıyordu. Bakın kar yağma olayı ne olmuş? Başlıyor ve bir süre devam ediyor, öyle değil mi? Biz burada neyi kullanıyoruz? Gördüğünüz gibi was were artı ing takısını kullanıyoruz. Was were'de neye göre kullanıyorduk? Yine özneye göre arkadaşlar. Öznemiz tekil ise ne yapıyoruz? Was'ı kullanıyoruz. Öznemiz çoğul ise de were'ü kullanıyoruz. Daha sonra da bütün fiilleri ing takısını getiriyoruz. The kids were playing in the garden when I came home. Eve geldiğimde çocuklar bahçede oynuyordu. Bakın the kids diyor, çoğul olduğu için were kullanılmış. Daha sonra da play fiili gördüğünüz gibi ing takısı almış. Şimdi past continuous tense'te de bizim zaman zarflarımız var arkadaşlar. Nedir bu zaman zarfları? Örneğin all day, all day yesterday diyorsa mesela, ya tüm gün bunu yapmış. Bakın tüm güne yayılmış bir olay, devam etmiş, başlamış ve devam etmiş. Ne yapıyoruz? Past continuous tense'i kullanıyoruz. At that time, bu zamanlarda yine oluyor. Those days, o günlerde, yani geçmişten bahsedilen o günlerden. At blah blah o'clock, at seven o'clock yesterday, dün saat yedide gibi kalıplarda this time, last week, Gibi kalıplarda biz neyi kullanacağız? Past continuous tense'i kullanıyoruz arkadaşlar. Peter was writing a report yesterday afternoon. Dün öğleden sonra Peter bir rapor yazıyordu diyor. Burada bakın rapor ne alır? Hemen yazılıp olup bitmez, öyle değil mi? Raporu yazmaya başlarsın. O yazma işi bir süre devam eder. O yüzden past continuous tense'i kullanıyoruz. We were working on a science project this time last week. Geçen hafta bu zamanda bir fen bilimleri projesini çalışıyorduk diyor. Bakın yine süre devam ediyor. Hemen olup biten bir şey olmadığı için yine past continuous tense'i kullanıyoruz. Şimdi past continuous tense'te bir de bizim bağlaçlarımız var arkadaşlar. Conjunctions dediğimiz bağlaçlarımız var. Bunlar when, while ve as. As çok fazla kullanılmasa bile yine bilmekte fayda var ama when ve while çok kullanılıyor ve çok da karıştırabiliyor. Birazdan buna detaylı olarak bakacağız. Olay yapıldığında, edildiğinde anlamında, while ise olay yapılıyorken, ediliyorken anlamında arkadaşlar. As de genelde while gibidir. While gibi kullanılabiliyor. While yerine de kullanılabiliyor. O da yine yapılırken anlamını veriyor. Örneğin we were watching a movie when you called me. Beni aradığında bir film izliyorduk. My mother was cleaning the house while we were playing video games. Video oyunları oynarken annem evi temizliyordu. As I was walking down the street, I saw an accident. Caddeden aşağıya yürürken bir kaza gördüm diyor burada da. Yani burada yine as ve while'ı aynı şekilde kullanabiliyoruz ama when biraz daha farklı kullanılıyor. Biraz sonra bunun detaylarına bakacağız birlikte. Şimdi affirmative yani pozitif cümlelerde nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Pozitif cümleler çok basit. Biraz önce de dedik. I, she, he, it yani tekillerde biz was'ı kullanacağız. Artı fiile bakın ing takısı getireceğiz. Ing was were olsa da hepsine ing takısını getiriyoruz. Öznemiz eğer you, we, you ya da they ise arkadaşlar ne yapıyoruz bu sefer de? Were'ü kullanıyoruz. Biz buna genel olarak yine çoğullarda were'ü, tekillerde was'ı kullanıyoruz dersek hiç de yanlış olmaz. Yine sizler de öyle bilin. Was were'ü kullandıktan sonra da fiile ing takısını getiriyorsunuz. Negatif cümlelerde ise ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tek değişikliğimiz was'ı wasn't yapacağız. Were'ü de weren't yapacağız arkadaşlar. Bu kadar, başka bir şey yapmıyoruz. Yani was were yerine negatif olduğu için wasn't weren't yapacağız. Yine kural aynı. Tekillerde wasn't, çoğullarda weren't kullanacağız. Yine negatif olsa bile arkadaşlar tabii ki fiilimiz her zaman ing takısını alacak. Olumsuz da olsa ing takısını ekliyoruz.
Interrogative yani soru cümlelerinde ise arkadaşlar, soru cümlelerinde her zaman yaptığımız gibi yine yardımcı fiil yani was were'lerimizi ne yapıyoruz? Cümlenin en başına getiriyoruz. Yani was were'ü yazdıktan sonra daha sonra öznemizi yazıyoruz. Yine soru cümlesinde de fiilimize ing takısını kesinlikle getiriyoruz arkadaşlar. Ing takısını yani hem pozitif cümlelerde hem negatiflerde hem de soru cümlelerinde ne yapacağız? Fiilimize ing takısını getireceğiz. Was were'ü de başa yazacağız soru cümlelerinde. Şöyle örneklere baktığımızda was she ironing? O ütü mü yapıyordu diye soruyor. Soruya cevap verirken de arkadaşlar yes ya da no'lu cevap verebiliyoruz. Kısa şekilde yes she was ya da no she wasn't diye cevap verebiliyoruz. Evet, şimdi geldik bu ünitenin en önemli konulardan birine. Biraz önce de kısaca bahsetmiştim. When ve while'a geliyoruz arkadaşlar. Şimdi eş zamanlı iki olayı birbirine bağlamak için biz when'i ya da while'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Bu when ve while'ı da genelde past tense ya da past continuous tense'de kullanıyoruz. Şimdi arada küçük farklılıklarımız var. Biz eğer while varsa arkadaşlar, while'lı olan cümlede while'dan sonra past continuous tense'i kullanırız. Daha sonra virgülle ayrıldıktan sonra da simple past tense yani geçmiş zamanı kullanırız. Ya da yine while'lı olan cümlede yani while'ın olduğu cümlede hep biz past continuous tense'i kullanacağız. Ama illa past continuous tense kullandıktan sonra ikinci cümlede illa past tense kullanmamıza gerek yok. Eğer gerektiriyorsa tekrardan past continuous tense'de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani burada aslında biraz da olaya bağlı. While'lı cümleden sonraki cümle eğer past tense olması gerekiyorsa past tense olur. Ama başlayıp devam eden bir süreç var ise de yine past continuous tense'i yazabiliriz. When'e geldiğimizde ise arkadaşlar bu sefer tam tersini yapacağız. When'li olan cümlede when'den sonra biz bakın burada simple past tense yani geçmiş zamanı kullanacağız. Daha sonra virgülle ayırdıktan sonra da past continuous tense'i kullanıyoruz. Şimdi bu virgülle ayırdık ama biz bu bağlaçları cümlenin ortasına da yazabiliyoruz. Orada da bir şey değiştirmiyor. Örneğin biz burada while eğer cümlenin ortasına yazacaksak bu cümlenin tamamını ne yapacağız? Bir sonraki kısma yazacağız. Simple past tense'i de bu tarafa yazacağız arkadaşlar. Ya da tam tersi when'de de aynı şekilde. Örneklere baktığımızda daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Bakalım hemen. While I was teaching the students how to tell time, Dorothy raised her hand. Evet, bakın burada diyor ki çocuklara saati nasıl söyleyeceğimi öğretirken Dorothy elini kaldırdı diyor. Şimdi bu cümleyi incelediğimizde bakın while'lı cümleden sonra ne var? Gördüğünüz gibi was artı fiile ing takısı var arkadaşlar. Yani past continuous tense demiştik zaten. While'lı cümlede olacak. Şimdi bu cümle devam eden bir cümle.
Bu cümle devam ederken ya da bu olay devam ederken bu olayı yarıda kesen bir şey oluyor. Ne oluyor? Dorothy elini kaldırıyor. Şimdi elini kaldırmak an, ani bir olaydır, anlık bir olaydır. Öyle değil mi? Burada biz ne yapıyoruz o yüzden de? Olay kesildiği için ve anlık bir olay olduğu için simple past tense'i, geçmiş zamanı kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın raise ed takısı almış, geçmiş zaman kullanılmış. İkinci cümlede ise bakın yine while'lı bir cümle var. Yine while'lı cümleden sonra past continuous tense kullanılmış. While I was teaching them how to tell time, the students were listening to me carefully. Burada da bakın iki cümle var. İki cümlede de devam eden bir olay var bu sefer. Devam eden bir olay olduğunda gördüğünüz gibi biz iki tarafta da ne yapıyoruz? Past continuous tense'i kullanıyoruz arkadaşlar. Yani diyor ki onlara saati nasıl söyleyeceklerini öğretirken öğrenciler de beni dikkatlice dinliyorlardı. Bakın iki olay da aynı şekilde aynı zamanda devam ediyor. Oluyor ve devam ediyor. Burada yarıdan kesilen olay yok. Bir öncekinde ne yapıyordu? Öğretmen onlara anlatırken öğrenci ne yapıyordu? Elini kaldırıyordu. Bir şey soruyordu, değil mi? Elini kaldırıyordu. E burada ne oluyordu? Öğretmenin anlatışını hop kesiyordu, durduruyordu. O yüzden de burada biz past tense'i kullanıyorduk. Ama bu sefer olay devam ediyor. Devam ettiği için de neyi kullanıyoruz? Past continuous tense'i iki yerde de kullanabiliyoruz. Yani illa şöyle düşünmeyin. Ha, burada while var. While olan cümle past continuous tense. Diğer taraf kesinlikle past tense olacak diye bir kuralımız yok arkadaşlar. Tamamen olayla alakalı, olayın döngüsüyle alakalı. When'e baktığımızda ise when'de arkadaşlar ne demiştik? When'de olan cümleyi past tense yapacağız. When varsa past tense. Bakın, when Dorothy raised her hand to ask a question, Dorothy soru sormak için elini kaldırdığında, bakın when'le zaten çeviri yaparken de yapıldığında, edildiğinde şeklinde çeviriyoruz. While'da ne yapıyorduk biz? While'da anlatırken, yapıyorken, ediyorken diyorduk. Dorothy soru sormak için elini kaldırdığında her teacher was teaching them how to tell time. Öğretmenleri onlara ne yapıyormuş? Saati nasıl söyleyeceklerini öğretiyormuş. Bakın burada Dorothy elini kaldırdığında başka bir olay zaten devam ediyor arkadaşlar. İşte o devam eden olayı biz bu sefer yine past continuous tense'de yazıyoruz. Unutmayın, tekrar hatırlatayım. Hemen hızlı bir şekilde tekrar söyleyeyim. While'lı olan cümlede while'lı olan cümle kesinlikle past continuous tense olarak kullanılacak. Ama ikinci cümle, yani yan cümle de diyebiliriz. Yan cümle geçmiş zamanda olabilir. Past continuous tense'de olabilir. İkisi de olabilir. Olaya bakmanız lazım. When'li olan cümlede ise when'li olan cümleyi her zaman past tense yapıyoruz. Daha sonraki cümlede de ne yapıyoruz? Past continuous tense'i yazıyoruz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Biraz sonra alıştırma yapacağız. Anlamadıysanız bile o şekilde pekiştirebileceksiniz. Evet arkadaşlar, hemen şu alıştırmalarla gelin başlayalım. Biraz daha past continuous tense'i pekiştirmiş oluruz.
Birincisinde I blah blah watch demiş. Bakın neymiş fiilimiz? Watch, izlemekmiş. Watch T V. When you called me. Bakın when var burada, gördüğünüz gibi conjunction'ımız var. When. Neydi when? Yapıldığında, edildiğinde. When you called me. Beni aradığında. Ne, ne diyorduk biz? When'den sonraki, yani when'li olan cümle değil de diğer yan cümle past continuous tense olması gerekiyordu zaten. E demek ki burayı past continuous tense yapacağım. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? I olduğu için ne yapıyoruz? I'ya da was geliyordu. Artı fiili ing takısı getireceğiz. Yani I was watching T V when you called me oluyor arkadaşlar. İkiye bakalım. They blah blah have lunch. Bakın have var. Fiilimiz have'miş. When you arrived. Bakın yine when var. Vardığında biz öğle yemeği yiyorduk dememiz lazım. Yine past continuous tense kullanıyoruz. They were having diyoruz. Alicia drive, yine when var gördüğünüz gibi. Bakın when'den sonra hep ne kullanılmış? Past tense kullanılmış arkadaşlar. Ya fiile ed takısı gelmiş ya işte ikinci hali kullanılmış. Yani past tense kullanılmış. When'den diğer tarafta ne oluyor? Past continuous tense oluyor. Alicia was driving diyor. Alicia tek kişi olduğu için was'ı kullanıyoruz. Rick and Sue demiş arkadaşlar. İki kişi olduğu için ne yapıyoruz? Were'ü kullanıyoruz. Çoğul oluyor, unutmayın. Were artı fiil ing takısı, yani doing the shopping at five o'clock yesterday. Dün saat beşte alışveriş yapıyorlardı diyor. While, aha bakın burada while var. Cümle while ile başlamış. Zaten ne yapıyorduk? While'lı olan cümleyi past continuous tense yapıyorduk. While you were cooking, I was watching T V. Bakın burada ne var? İki tarafta da past continuous var arkadaşlar. Neden past continuous var? Çünkü iki olay da aynı anda devam ediyor. Birisi orada yemek pişirirken diğeri televizyon izliyor. Olay kesilmemiş ya da bölünmemişti. O yüzden de iki tarafta past continuous tense yapıyoruz. Children, bakın children, child çocuk, children çocuklar demekti. Düzensiz bir e, çoğuldu children. Children çoğul oluyor arkadaşlar. Çoğul olduğu için tabii were'ü kullanıyoruz. Children were studying at four o'clock yesterday. The wind was oluyor arkadaşlar. Unutmayın, sayılamayan şeyleri tekil olarak kabul ederiz ve tekil yardımcı fiiller getiririz. The wind was blowing all day yesterday. I saw you, seni gördüm, while you were riding your bicycle arkadaşlar. Bakın burada da yine while var. Gördüğünüz gibi ortada kullanılmış bu sefer. Cümlenin ortasında kullanıldığında yine while'dan sonraki kısmı arkadaşlar past continuous tense olur. While'dan önceki yani diğer yan cümlede past tense olmuş burada gördüğünüz gibi. Seni gördüm diyor çünkü. We tabii were olacak burada da. We were buying something for Kate when you saw us. Ve son olarak the people. People yine çoğuldur arkadaşlar ama bakın burada not var. Yani olumsuz yapmam lazım. People were not working ya da weren't working when the fire alarm rang diyor burada da. Bu da arkadaşlar çok güzel bir alıştırma. Bu arada alıştırmaları isterseniz videoyu dondurup sizler kendiniz çözüp benimle beraber cevaplarına da bakabilirsiniz ya da benimle beraber de çözebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar.
Burada da ne yapacağız? İki seçenekten birisi doğru. Doğru olanı yuvarlak içine alacağız. Hemen baktığımızda bakın birinci cümle aslında gayet basit. Ne var? Çünkü burada while var. While'lı olan cümle ne oluyordu? Past continuous tense oluyordu. While Jane e, ne oldu? Past continuous tense yani was reading olacak arkadaşlar. While Jane was reading, Andy, yani Jane kitap okurken Andy watch ya da watch was watching a soap opera on T V. Şimdi arkadaşlar zaten bu olayın devam edip etmediğini fiilden de anlayabiliyoruz. Değil mi? Bir şey izlemek, bir şey öyle anında bakıp hemen kapatmayız, öyle değil mi? Açarız ve belli bir süre devam eder, izleriz. O yüzden de yine past continuous tense olur. Yani Jane kitap okurken Andy de soap opera izliyormuş. O yüzden de ikinci kısımda da yine past continuous tense olması gerekiyor. Yani was watching olacak. İkiye baktığımızda Jennifer came ya da was coming home, turned ya da was turning on the radio and listened ya da was listening to music demiş arkadaşlar. Şimdi burada çok güzel bir detay var. Burada soruyu çözerken hem de size bu konuyu da bunu da anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada gördüyseniz sıralı olaylar var. Yani bir olay sırayla oluyor. Önce bir şey oluyor. Daha sonra başka bir şey oluyor. Sonra başka bir şey oluyor. Şimdi burada önemli olan bizim ilk aksiyonumuz. İlk aksiyonda ne yapmamız gerektiğini bulduktan sonra sıralı cümlelerde aynı şeyi devam ettiririz. Ve hemen baktığımızda Jennifer came ya da was coming home diyor. Eve geldi ya da geliyor. Şimdi buradaki come fiilini biz çok fazla continuous tense'lerle kullanmayız. Yani come fiili çok fazla ing takısı almaz. E, eve geldi deriz değil mi? Geliyordu demeyiz. Jennifer eve geliyordu demeyiz de Jennifer eve geldi deriz. Yani burada ne olacak? Past tense kullanmamız lazım. Yani came. Jennifer came home. Eve geldi. Burada da devam ediyor bakın olay. Ne yapmış? Radyoyu açmış. Yani radyoyu açtı ya da radyoyu açıyordu demeyiz. Şimdi radyoyu açma olayı zaten çok uzun süre bu, sürecek bir olay değil. Açarsın hemen bir tuşa basarsın açarsın. Devam eden bir olay yoktur burada. O yüzden yine past tense kullanıyoruz arkadaşlar. Turned on the radio and listened to music ve müzik dinledi. Bakın aksiyonlar sıralı cümleler var ise eğer past tense past tense'e devam ediyoruz. Past continuous olsaydı ya da işte fiilimiz uysaydı past continuous tense'e sıralı cümle varsa aynı şekilde past continuous tense'e devam ederdik. Ama burada sıralı cümle olduğu için yine listened diyoruz arkadaşlar. Yani hepsini past tense yapıyoruz. üçe baktığımızda the students listened ya da were listening while the teacher explained ya da was explaining the topic. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kere while var değil mi arkadaşlar? E while varsa biz ne demiştik? While'dan sonraki cümle past continuous tense olacak. E tamam, bu kısmı anladık. Ama peki bu birinci kısım ne olacak? Past tense de olabilirdi while varsa. Past continuous tense de olabilirdi. Burada ne yapacağız? Biz aksiyona bakacağız. Aksiyon. Şimdi ne, ne diyor? The teacher explaining the topic. Konuyu öğretmen açıklarken.
Aksiyon öğretmeni kesmiş mi? Yani açıklamasını durdurmuş mu? Ya da öğretmen açıklarken başka bir olayda devam etmiş mi? Biz buna bakacağız. Bakın fiilimiz ne burada? Listen, dinlemek. Şimdi öğrenciler, öğretmen konuyu açıklarken öğrenciler ne yapar? Dinler, öyle değil mi? Aynı şekilde devam eder mi? Devam eder. O yüzden de ne kullanırız? Were listening kullanırız arkadaşlar. Dörde baktığımızda while we swam ya da were swimming, our friends played ya da were playing on the beach demiş. Volleyball on the beach demiş. Şimdi burada bakın while var. E, while'lı cümle biz zaten ne yapıyorduk? Past continuous tense yapıyorduk. E tamam, buraya kadar yaptık. İkinci cümleye bakıyoruz. Our friends, arkadaşlarımız. Şimdi bakın fiilimiz play, oynamak. Voleybol, yani sahilde voleybol oynuyorlardı. Şimdi voleybol oynamak devam eden bir olay değil midir? Yani biri orada yüzerken diğer arkadaşlar da voleybol oynuyorlar. Aynı şekilde devam ediyor. Devam eden bir süreç olduğu için de ne diyoruz? Past continuous tense diyoruz arkadaşlar. She woke up ya da was waking up and looked ya da was looking at her watch demiş arkadaşlar burada. Şimdi az önce de bahsetmiştik. Şimdi burada baktığımızda fiile wake up, yani uyanmak fiili arkadaşlar. Biz e, uyanıyordu mu deriz ya da uyandı mı deriz. Uyandı deriz, öyle değil mi? Yani uyanmak hemen olan biten bir şeydir. Uzun süre böyle yavaştan gözümü bir milim açayım daha sonra bir milim açayım diye bir şey yok. Hemen uyanırsın. Devam eden bir olay yoktur burada. O yüzden de burada past tense kullanılır. Yani she woke up, uyandı. And, bakın and varsa ya da virgülle devam ediyorsa ne demiştik? Sıralı cümle. Burada when ya da while yok arkadaşlar. Sıralı olduğu için yine past tense ile devam etmem gerekiyor. She woke up and looked, baktı, neye baktı? Looked at her watch ve saatine baktı. Saatine bakıyordu demeyiz değil mi? Saatine baktı deriz. Yine burada da past tense'i kullanırız arkadaşlar. altı. The sun shone ya da was shining when I got up ya da was getting up today. Evet, bakın burada da when var arkadaşlar. Ne demiştik? When'de olan cümle, yani when'den sonra gelecek cümle bir kere ne olması gerekiyordu? Past tense olması gerekiyordu. Yani buraya ben got up diyorum. When I got up today, bugün kalktığımda güneş parlıyordu. Bak, bakın ne dedim? Parlıyordu diyorum değil mi? Yani devam ediyor. Parladı demiyorum. Parlıyordu. Zaten güneş hemen parlayıp gitmez. Bir süre devam eder. O yüzden de yine ne yapıyoruz? Bu birinci kısma past continuous tense yapıyoruz. Zaten ne demiştik? When'li olan cümle past tense. When'den sonraki ya da when o diğer cümle ise past continuous tense olması gerekiyordu. Son cümlemiz while var bakın arkadaşlar, yine while olunca ne diyorduk? Past continuous tense. While I was walking, yürürken, ben yürürken I met ya da I was meeting my friend.
Arkadaşımla buluştum, görüştüm. Şimdi buluşuyordum, görüşüyordum demeyiz değil mi? Buluştum dersin, görüştüm dersin. O yüzden de burada da biz cevabımız past tense olur, met olur arkadaşlar. Yani while'lı olan cümlede, tamam while'lı olan cümle kolay. Her zaman past continuous tense yapıyorum. Ama while'dan sonraki yani o diğer yan cümlemiz ise tamamen bizim artık anlamımıza bağlı, e, fiilimize bağlı. Evet arkadaşlar, umarım bu alıştırmalarla beraber çok daha iyi anlamışsınızdır. Umarım faydası olmuştur ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videodan sonra Present Perfect Tense zor bir konu, zor bir zaman. Onu işleyeceğiz hep beraber. Umarım faydası da olur sizlere. Benden bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.